Pıt pıt pıt. Doktor, ne oldu sana böyle?
Niye döktün?
Ay, Doktor, ne diyorsun? Doktor, hayır. Doktor, yakalama beni. Lütfen. Aa. Oy, oyuncağa dönüştü. Doktor. Kerem geliyor, kaç.
Her zaman şaşıyor.
Kaçıyorum.
Hadi o spor var.
Doktor, yine yakalanmışsın Kerem'e. Doktor. Hayır. Ne yüzüyorsun? Geliyorlar doktor. Ay ya. Geliyoruz. Koşun. Buranın patronu benim. Hadi gidiyoruz içine. Evet, gidiyoruz. Koşun. Hadi gidiyoruz. Hadi gitme zamanı. Koşun. Hadi Dera, koş. Tamam, koşuyorum. Ben çok hızlı koşuyorum. Bir dakika dur, Peki Peki nerede? Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Şu an mutfakta hamburger yiyor. Benim hamburgerimi yiyor. Peki Peki her gün yemek yiyor. Oh Peki Peki. Benim de çok çekti yerken. Onu görüyorum onu. Durun bir dakika. Of peki peki. Hep yemek yok. Durun, ben annemi çağırıyorum. Görüşürüz.
Bugün annenin burnu kanadı.
<laughs> Anne, peki peki yemek yiyip duruyor. Ne? Her gün yemek mi yiyor? Of peki peki benim yemeğimi yiyor. Peki peki gel buraya. Evet anne, yiyor bile hala orada. Pastor Catnap hala peki peki yemek yiyor. Her gün yemek yiyor. Of. Gidiyorum onu aramaya. Peki. Ne yaptığını sanıyorsun? Herkes seni arıyor. Doktor içeri gireceğiz. Az kaldı. Upsi. Biraz yemek yiyeyim dedim. Arkadaşlar beni bekliyor. Koş Peki Peki. Oh Peki Peki çok geç kaldın. Girecektik az kalsın. Evet, çok geç kaldın. Evet, o kadar çok geç kaldın. Giresim geldi sulu sulu.
Evet peki peki. Çok geç kaldınız. Hem de çok çok. Çok hızlıca girecektim az kalsın. Yardım edin.
Parladım, özür dilerim, aklım sende. Haber ver.
Görüşürüz.
Ben iyiyim iyiyim. Şey, kavga edersiniz, barışırız. Kafana takma yani. Ya niye takayım? Her ilişkinin kendi içinde başka bir dinamiği var. Öyle. Tamam, dikkat et. Dedim.